Hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi bir önceki videolarımızda evde nargile takımı nasıl yıkanır bununla alakalı sizlere detaylı bir video anlatım yapmıştık. Takımı nasıl yıkayacağınızı sizler de tecrübe etmişsinizdir. Bugün ise diğer ekipmanlar yani HMD'ler, Lotuslar ve lüleler nasıl temizlenir, nasıl yıkanır bunu anlatacağız. Dilerseniz şimdi bize lazım olan araç ve gereçlerden biraz bahsedelim. Bir kap ya da bir tencere olabilir. Bir tane bulaşık teli ve bir tane de bulaşık süngeri bizim işimizi gayet görecektir bu temizlik esnasında. Şimdi dilerseniz lotuslarımızı da kabın içerisine yerleştirerek kaynar suyumuzu kabımıza boşaltalım. Neden kaynar su kullanıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi yapışan tütünlerin çözülmesi için, yumuşaması için ve çok daha rahat bir temizlik yapabilmemiz için 15 dakika süreyle lotuslarımızı kaynar suda bekleteceğiz. Ben herhangi bir kimyasal kullanılmasından taraftar değilim. Kullanılmamasını daha sağlıklı buluyorum. O yüzden kaynar su kullanıyoruz ve kaynar suyla birlikte bu şekilde çok daha kolay bir temizlik gerçekleştireceğiz. 15 dakikalık bekleme süremizin sonuna geldik. Şimdi lotuslarımızı suyun içinden alıp bulaşık teli yardımıyla temizlemeye başlayacağız. Zaten sizin de görmüş olduğunuz gibi buradaki yapışan tütünler iyice ayrılmış oldu. Tertemiz ayna gibi lotusumuz parlamış oldu. Hiçbir kimyasal kullanmadan tamamen sıcak su yardımıyla lotuslarımızdan birini temizledik. İkincisini de gösterelim. Bu şu an temizlediğimiz lotus siyah bir lotus <laughs> olduğu için tabii ki taban kısmından biraz fırçalarken, çitilerken biraz boyasından da almış oluyoruz.
Ama önemli olan alt temizliği. Bunda da görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde topları temas eden yüzeyler ciddi bir şekilde temizlenmiş oldu. Son olarak bir de altı düz olan bir HMD'miz var. Hub'un Pyro HMD'si. Bazen bunda da şerbet izleri, şerbet yapışmaları olabiliyor. Tütün temas etmese de bu tarz çelik yüzeylerin. Lotus temizliğimiz bu kadar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi oldukça basit ekipmanlarla bir tane bulaşık teli, bir tane kap ya da tencereyle lotuslarınızı, HMD'lerinizi oldukça harika bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Son olarak da lüleler nasıl temizlenebilir, lülemizi nasıl temizleyebiliriz? Biraz bundan bahsedeyim. Lülelerin biliyorsunuz çatlama, kusma gibi problemleri olabiliyor ani ısı değişikliklerinde. O yüzden suyumuz biraz soğumuş olsa da 15-20 dakikalık sürenin sonunda direkt olarak ani şekilde ısı değişikliğine maruz bırakmamak için sadece süngerimin yeşil yüzeyiyle sıcak su yardımıyla bu şekilde yıkayabiliriz. Süngerimizde biraz deterjan <laughs> kalmış ama sıcak su yardımıyla hiçbir kimyasal kullanmadan bunu net bir şekilde temizleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu. Sıcak su yardımıyla lülenizin içerisinde kalan tütün artıkları, yapışan tütünleri net bir şekilde temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Lülelerimizi ve HMD'lerimizi tertemiz nasıl yaparız sizlere bunu anlatmaya çalıştık. Lülelerle alakalı ekstra olarak şunu söyleyebilirim. Terleme, kusma problemi olan lüleleri bu problemlerini kısa vadeli olarak çözebilmeniz için bir tencere yardımıyla kaynatarak terlemesini ve tamamen içindeki şerbeti atmasını sağlayabilirsiniz. Yalnız bunu yaparken lütfen şuna dikkat edin. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Ani ısı değişikliklerinden kaçının. Yani lülenizi tencerenin içerisinde, suyun içerisinde kaynatırken kaynar bir suya, kaynar bir tencereye değil, tencerenin içerisine normal bir su koyup kaynatarak terlemesini sağlayın sevgili dostlar, izleyiciler. Bizlerden bugünlük bu kadar. Çok soru geliyordu. Lüleler, lotuslar nasıl temizlenir? Bu videoda bunu aktarmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.